Hadi hadi. Bak her zamanki yoldur ha. Şşt, bu nedir? Her zamanki yoldur. Bu levhaları kim koymuş buraya? Bak rahat yoldur ha. Ha? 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 Ha?
Vallahi çok iyi akıl etmişiz bu levhaları. Ya nasıl hatırlamışsın bütün mayınları yerine Abdurrahim dede?
Bütün bu İran'dı, Suriye'ydi, Irak'tı, hepsinin mayınlarını biz döşüyorduk. O zaman ben çok başıyım.
He onbaşı.
Ya lafta ondur ama ondan çoktur yani. İran'ın başında Şah Rıza vardır o zaman. İlk bizim memlekete geldiği gün ben vazifedeydim. Bu huduttan içeri girecek. Dedim işareti söyle. Dedi.